Neredesin Burhan? Neredesin? Neredesin sen Burhan? Neden telefonu kapalı?
Bütün emniyet peşimdeydi.
O Bahar neden hala yaşıyor dedim sana.
Olmadı işte. Ölümüne koruyorlar kızı. 1000 tane polis geldi. Canımızı zor kurtardık.
Beceriksiz herif. Bu işi bitireceksin. O Bahar ortadan kalkacak. Anladın mı beni? O kızın yaşamasını istemiyorum. Duydun mu? Duydun mu gerizekalı herif?
Nehir. Sen dün gece beni takip mi ettin? Adam tutup Bahar'ı öldürtmeye mi kalktın? Sen Kenan Erksancılık mı oynuyorsun Nehir? Sen ne hasta ruhlu bir kadınsın. Sen ne çirkin bir mahlukatsın.
Ne yapıyorsun Ateş? Kendine gel.
Demek sen Bahar ölsün istiyorsun, öyle mi? Demek Bahar'ın ölmesini istiyorsun sen.
Ateş yapma yapma, canımı yakıyorsun.
Bana cevap ver Nehir!
Evet. Evet istiyorum. Çünkü senin bana devamlı yalan söylemenden bıktım, anladın mı? Sevgili oyunu oynamandan bıktım, anladın mı Ateş? Bıktım. Sen Bahar için nasıl beni bir kalemde silip attıysan. Sen Bahar için nasıl beni harcadıysan. Ben de hiç düşünmem. Bahar'ı bir kalemde silip atarım. Anladın mı? Silip atarım. Sen kiminle oyun oynadığın farkında değilsin Ateş. Benim soyadım Erksan. Anladın mı? Erksan. Kimse kimseyi durup dururken öldürmez demişti dayım. O kadar haklıymış ki.
Bahar'a bir daha zarar veremeyeceksin.
Ne yapacaksın ha? Öldürecek misin beni? Yapamazsın Ateş. Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Kapat çeneni. Elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Sakın bir daha bana dokunma. Anladın mı? Sakın bir daha bana dokunma.
Nehir! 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 Nehir, aç şu kapıyı!
Bana yaşattıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Nehir!
Ben nasıl mutlu olamadıysam sen de mutlu olamayacaksın Ateş.
Aç kapıyı dedim!
Önce şu yarım kalan iş bir bitsin.
Aç şu kapıyı dedim!
Bahar'dan bir kurtulalım. Konuşuruz sonra Ateş.
Nehir! Bak sakın Bahar'a zarar vermeye kalkma, sakın!
Çok geç canım ya. Çok geç.
Bahar'dan uzak duracaksın Nehir. Aç şu kapıyı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.